Arkadaşlar şimdi sizlere Super Bear'daki tüm kutuları göstereceğiz. Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu birinci kutumuz. Buradaki bütün kardan adamları vurmamız lazım. Ben vurdum. Dum. Yani size göstereyim, böyle vuracaksınız yani. Ben almıştım zaten önceden kutuyu. Böyle vuracaksınız. Hepsine vurmanız lazım. Bir tane bile kaçırırsanız şuradakilerde de sıkıntı olmuyor ama diğerlerini vuramazsanız en baştan başlatmanız gerekiyor. Kesin. Arkadaşlar bu da ikinci kutumuz. Burada. Nasıl geldin diye sorarsanız şuradan gidiyorsunuz. Şur şuralardan gidip işte şu yukarıdan atlıyorsunuz buraya. Bunda da çıkanın şu kazması geliyor. Arkadaşlar bu da üçüncü kutumuz. Buraya şöyle gidiyoruz. İlk şuradaki sıra, sıralamaya göre vagonları dizmemiz lazım. Böyle diziyoruz. <laughs> Olmuyor. <laughs> Seni o bakış. Arkadaşlar bunları böyle sırasına göre <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi bu üçüncü kutumuz. Dördüncü kutumuza gidiyoruz. Şu köstebeğin gelmesi lazım.
Ege.